Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Benim için birazcık yoğun bir gündü ama iyiyim şu an. Çünkü bugün benim için bir ilk olacak. YouTube'a da başlamamı istemiştiniz ve sorduğumda kendimi tanıtarak başlamamı istediniz. O yüzden öncelikle kendimden bahsedeyim. Kişisel bilgilerimden bahsedecek olursam ben Ayşe, 27 yaşındayım. İnşaat mühendisiyim. Yani yüksek inşaat mühendisi de denebilir. Yani eski ibare. Şu an doktora yapıyorum. 2,5 yıl oldu doktoraya başlayalı. Tez dönemindeyim. Nereli olduğumdan bahsedeyim. İzmir Konak doğumluyum. Ama Kütük Aydın. Genel olarak Ege bölgesinin birçok yerinde yaşadım. 4 ya da 5 tane ilkokul değiştirdim. Babam memur değil. Ekmek nerede biz orada gibi düşünün. Anneme daha çok benzediğim söylenir ama bence babamdan da aldığım fiziksel özelliklerim var. Özellikle burnum ve dudaklarım. Ama genel itibariyle anneme daha çok benzerim. 3 kardeşim daha var. İkisi kız, biri erkek. En küçüğümüz erkek. Balık burcuyum, 97'liyim. Boy kilo çok soran oluyor. Yani 74-75 çıkıyor boyum. Kilom 54-55 de en son ama ölçülmedim uzun süredir. Ve bu sene benim en fazla kilo aldığım dönem. Yaş geçiyor canım, yaşlanıyoruz biraz. Yani genelde yaş geçiyor falan diyorum ama böyle dışarıda falan biriyle karşılaştığımda ya da bir yere gideceğiz diyelim kimlik sorulduğunda yaşımdan küçük olduğumu ima ediyorlar. Bu beni mutlu ediyor. Anneme teşekkür ederim. Ergenlik döneminde birçok şeyi merak edip bana yaptırmadığı için. Çünkü eğer yapmış olsaydım <laughs> belki de şu an önüne geçilemez şeylerle sürekli zamanımı harcıyor olabilirdim. Bu arada hani eğitimimi nerede aldığımı anlatayım. Lisansı Burdur Mehmet Akif Ersoy'da okudum, inşaat mühendisliği. Yüksek lisansımı da yine Burdur Mehmet Akif'le Akdeniz Üniversitesi'nin ortak programında inşaat mühendisliğinde yapı anabilim dalında yaptım. Birazcık çeliğe yöneldim, kompozite yöneldim. Doktoramı da Isparta Uygulamalı Bilimler'de yine inşaat mühendisliği programında devam ediyorum. Şu an tez öneri formum kabul edildi. Tez aşamasındayım. Bakalım deneylerime başlayacağım yakın zamanda. Umarım bu sene biter ve istediğim akademik hayatıma tam anlamıyla mesleki olarak atılabilirim diye düşünüyorum. Bizim için inşaat mühendisliği, yani mühendislik okuyanlar bilir, biraz zordur. Ve bağlı ders mantığı var bazı fakültelerde. O derslerden geçemezsen dönemin uzar. Eğer üniversite izin vermezse yaz okulu yapamazsın gibi gibi nedenlerle uzar ki benim birçok arkadaşım ya işte 7. yılında mezun oldu ya da bıraktılar. Ben 4 yılda mezun oldum.
Ama mezuniyet gününde bile proje götürdüğümü biliyorum. Zorluydu. Yani ilk 2 sene adapte olma sürecim var. Sonuç olarak hani dersler birazcık daha ileri düzey fizik ve matematik konusunda. Ama seviyorsan gerçekten ilerliyor. Bir de böyle bir şeylerin mantığını anladığında falan akıp gidiyor. Aslında her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu anlıyorsun. Ben eğitim hayatım boyunca zaten voleybol oynayan biriydim. Yani 10-11 yaşında başladım ben spor hayatıma. Aslında daha küçüğe de dayanıyor. Ya sporla tanışmam babam sayesinde oldu. Babam benim eski futbolcuydu. Sakatlanıp bırakmıştı. Yani ben 4-5 yaşlarında babamın omzunda maçlara falan giderdim. Aktif olarak başladığım bir yaş, bir kulüpte başladığım bir yaş. İşte futbol oynadım, atletizmle uğraştım. 3-4 yıl üniversite zamanı boks yaptım. İşte zaten aralıksız bir voleybol serüvenim oldu. Bir yandan da zaten voleybol oynadığım için üniversitem adapte konusunda hiçbir problem yaşamadım. KYK'da kalıyordum. Arkadaş çevrem de vardı ki en sınıfımdaki arkadaşım da en yakın arkadaşımdı üniversite zamanında. Şu an görüşmesek de. <laughs> Neyse. Sonrasında üniversite şöyle zorlayıcıdır evet, ama gerçekten böyle arkadaşlarınla zaman geçirdiğinde, sosyal becerilerin olduğunda, bir kulübe dahil olduğunda, bir seminerdir, üniversitede herhangi bir aktivitedir katıldığında gerçekten çok güzel bir ortam. Eğer Erasmus yapabiliyorsan, sonrasında eğer akademik düşünüyorsan, bunun için kongreler, seminerler, projelere katılıyorsan çok çok güzel geçiyor. İlla ki 4 yılda mezun olmanıza gerek yok. Bazı insanların gerçekten hani 4 yıl dışında bu durumu karşılayabilecek, 4 yıl dışında eğitimi karşılayabilecek durumları olmuyor. Durumu olsa bile hani psikolojik olarak kendini rahat hissetmeyip 4 yılda bitirmeyebilir. O yüzden kendinizi asla zorlamayın. Her şeyin zamanı vardır. 4 yılda mezun olursun. Mezun olduktan sonra 2 yıl evde yatarsın, iş bulamazsın. Ama mesela 6 yılda mezun olursun, iş bulursun. Asla sizi teşvik etmiyorum okulu <laughs> geç bitirmeniz konusunda ama bazen psikolojik olarak insan kendini çok yıpranmış hissediyor ve birçok kişi de bunu anlamıyor. Özellikle aile üyelerimiz anlamayabiliyor. Ama üniversite gerçekten eğlenceli bir yer. Şunu da unutmayın, üniversitedeki arkadaşlıkların birçoğu geçici oluyor. Böyle tek tük insanla devam ediyorsunuz üniversite hayatınızın sonrasında. Sınıfınızda birçok saçma sapan insan olabilir. Bizde mesela 7 kız vardı. İster istemez o 7 kızın arasında değişik insanlar da vardı. Önce arkadaş olup arkadaşlığımı da kesmişliğim var ama çok fazla kişiye güvenmeyin sınıfta. Her şeyinizi anlatmayın. İsterseniz bir gün böyle üniversite anılarımı anlattım. Bir şey yaparım, yoksa konuşursam bu videoda sadece bu soruyu konuşuruz. <laughs> Çalışıp hem bu işi yapmak yorucu oluyor. Çünkü sadece çalışmanın dışında ben birazcık da hani doktorayla ilgilendiğim için sabahım akşamım boşluk vaktim çok olmuyor. Çünkü her boşluk bulduğumda diğer bir işimle ilgilenmeye çalışıyorum. Mesela gündüz çalışıyorsam bir boşlukta çekimi yapıyorum, editini yapıyorum. Ondan sonra akşam saatlerinde ev işleridir. Doktora da işte danışmanımla birlikte belirlediğimiz çalışma programlarımız var. Onları ilerletmedir gibi şeylerden dolayı boş vaktim olmuyor. Evet, zor, yorucu oluyor. Bazen hatta diyorum ki böyle sırt üstü yatsam da hiçbir şey yapmasam.
Ama öyle olmuyor. 2 gün sırt üstü yattığında işlerin çok birikiyor. Yani aslında beni mutlu eden bir yerdi sosyal medya. Ya ta ki bazı şeylerin karşılığını alamamak. Mesela çalışırsın, normal bir işte karşılığını alırsın. Ya da eğitimde de öyledir. Hani bir şey yaparsın, karşılığını alırsın ama ben etrafımda benim kadar mesela her gün bir şeyler üretmeye çalışan çok insan görmedim. Haftada bir ya da iki içerik atıyorlar. Acaba diyorum boş içerik mi üretiyorum? Aslında hayır diyorum, boş içerik de üretmiyorum. Ben bunu düşünüyorum. İnsanlara yararlı olması için neler yapabilirim diye düşünüyorum ama bazen daha böyle benim hitap edeceğim insanların sayısı daha kısıtlı gibi hissediyorum. Çünkü insanlar daha kolay ulaşılabilir şeyleri istiyorlar. Düşünmek istemiyorlar, oturup işte kombin yapmakla uğraşmak istemiyorlar. Gerçekten bu işi seven, renklerden hoşlanan, parçaları böyle gördüğünde kafasında matchleyebilen insanların hoşuna gideceğini düşünüyorum benim içeriklerimin. Umarım, bilmiyorum, ileride daha çok insana hitap eder, daha çok onların kendilerine şans vermesini sağlayabilirim. Bunun üzerine bir eğitim almadım ama okuma çok yapıyorum. Yani en basiti bir görsel araştırırken bile birçok bilgiye ulaşabiliyorsun. O yüzden evet, zorlukları var. Zaman geçtikçe de nasıl ilerlemeyi düşünüyorum? Zaman geçtikçe de açıkçası işte YouTube oldu ama sadece içerik üreterek değil de zaten akademik hayata atıldığımda bu içerik üretme kısmı birazcık karışık. Yani yönetmelikte herhangi bir şey yazmıyor ama akademisyen olduğumda bu işlere devam edebilir miyim bilmiyorum ama o zamana kadar buralardayım. <clears throat> Aslında ben yani resimle ilgilenen bir insandım. Moda tasarım okumayı çok istiyordum. Fotoğrafçılığa da birazcık ilgim var. Koleksiyon yapmayı çok severim. <laughs> Bak bunlar da var kişisel özelliklerimde. Tasarımcı olmayı isterdim fakat işte Türkiye'desin ve kendi markamı kurmak istiyorum. Kendi tasarımlarımı yapmak istiyorum. Aslında insanların sürekli kullanabilecekleri ve dönüştürebilecekleri parçalar üretmek istiyorum. Tamamen kendi hayal gücüne kalmış parçalar üretmek istiyorum. Olumsuz yorumlar tabii ki alıyorum. Mesela ya Türkiye şartlarındasın ve yani bir tık eteğini kısa giydiğinde birden keşfetine, birden yorumlara erkekler dadanabiliyor. Ya bunları ne yapıyorum? Böyle gerçekten hakaretvari yazan, iğrenç, kötü yorumları siliyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Benim sonuç olarak ailem de takip ediyor ve böyle şeyler görmelerini istemiyorum. Ama hakaret etmeden beni eleştiren, işte bunun kısa olduğunu düşünen insanlar ya da nasıl rahat ettiğimi soran insanlar vesaire olursa örneğin, gerçekten oturup hani açıklama yapmaya çalışıyorum. Çünkü o beni muhatap alıp bana bir şeyler yazıyorsa benim de ona bir karşılık vermem gerekiyor diye düşünüyorum. Hakaret etmediği sürece teşekkürümü eder, fikrimi söylerim. Gerisi de işte Zamana bırakırız yani, akar gider. Evet, arkadaşlarımdan çok fazla kötü yorum almadım ama başlarda işte yapacak mısın vesaire gibi şeyler. Canım yakın arkadaşlarımdan değil, yani tanışık olduğum üniversiteden falan insanlar. Ha, bunu söyleyenlerin çoğunu çıkardım. Yalan yok. Yani onlarla mı uğraşacağım? Hayır diyebilen bir insan değilim. Benden herhangi bir konuda kendi markasını kurduğunda vesaire, herhangi bir inşaat firmasını kurduğunda benden işte bunun reklamını yapmamı isteyecek. Biliyorum çünkü bunlar üniversite zamanında da şu sınavımda yardımcı olur musun? Bir de bizim pandemi döneminde ben yüksek lisansa başladığımda çoğu arkadaşım lisanstaydı. Ve uzaktan eğitim olduğu için sınavlarına girmemi, sınavda yardımcı olmamı falan istiyorlardı. Ki ben ister istemez <laughs> yalan olmasın yardımcı olmaya çalıştım. Birçok arkadaşım da yani sayemde demek istemiyorum ama geçtiler, yani mezun oldular ama mesela arkalarına dönüp bakmadılar bile. Yani böyle yani o kadar canciğer dediğim insanlar. O yüzden kendimi böyle kullandırtmak istemiyorum. Gerçekten bir şey için çaba sarf ederken birinin benden bir şey istediğinde hayır diyemediğim için onun kolayca ona artık ulaşmasını istemiyorum. Çünkü bunca yıllık hayatımda herkese evet dedim, yardımcı olurum. Yani kendi işimi bıraktığım noktalara geldim. Önce onun işini halledeyim diye. Kötü yorumlar her zaman vardır. Hayatımızda olduğu gibi giydiğim bir parçayı aşağılayan, gözüyle seni aşağılayan insanlar vardır. Ben bunu lise zamanında çok yaşamıştım. Bizim dönemimizde o zamanlar lisede işte serbest giyim başlamıştı. Lise 2'ydik sanırım, 2 ya da 3'tük. Yani aşırı durumun yoksa bazı kıyafetleri tekrar giydiğin için sınıfta bir zorbalığa bile uğrayabiliyordun. Bu arada ben o zamanlar mesela olan kıyafetlerimi bayağı bildiğiniz Excel'de gün gün kendime program yapıp şununla şunu match yapacağım, şununla şunu giyeceğim, şunun altına şu ayakkabımı giyeceğim ki o kadar çok ayakkabım olmamasına rağmen. O şekilde kendime kıyafet programı falan yapıyordum. Yani hoşuma gidiyordu o zamanlardan. Benim aslında bu <laughs> konuyu birazcık dağıttım ama inşaat mühendisi olmaya iten faktör benim dedem ustaydı. Birçok terimi ondan öğrendim ben daha üniversiteye gitmeden. Ya da bir ahşap yapının nasıl çizilmesi, çizim yapmayı çok severdi. Ahşap yapının nasıl çizilmesini gerektiğini göstermişti bana. Hatta ilk teknik resimde bize hoca bir yapıyı çizin demişti ve onun öğrettiği çizimle ben yapmıştım. Hoca şaşırmıştı, hani bunu nereden öğrendim falan filan diye. Yani dedim, dedem öğretmişti. Hocalarım, babam, bir de kendilerinin zamanında bir taşeron firmaları vardı. İçindeydim. Ben aslında hani mimarlık isteyen biriydim ama inşaat mühendisliği oldu. Çap yapma şansım oldu ama o sene alım olmadı vesaire. İyi ki de yapmamışım çünkü iki bölümü birden okusaydım gerçekten daha yıpratıcı olabilirdi. O yüzden sevdiğim bir bölüm. Bazen evet korkuyorum. En son bu geçen sene depremde ben gönüllü görevlendirmeyle gittiğimde acaba bu meslek için uygun değil miyim diye düşündüm. Düşünmedim değil çünkü beni korkuttu.
Yaptığın en küçük gözden kaçırmanın insanların üzerindeki etkisi çok büyük. O yüzden ben daha böyle dikkatliyim proje konusunda ama kendim böyle yetersiz ve kötü hissettiğim çok nokta oldu. Tarzımın bu şekilde gelmesine etkili olan şey aslında değişken bir şey tarz sonuç olarak ama benim elimdeki parçaların değişmemesi etken olan şey birazcık da annem. Çünkü annemin gençliğinden bile kalan kıyafetleri var. Ya bizde şey yok. Sıkıldım atıyorsun yok. Benden sonra kardeşim var. Kardeşimden sonra kardeşim var. O olmadı kuzenim var. Asla ben birinin kıyafetini giymekte gocunmam çünkü küçüklüğümüzde de öyleydi. Kuzeninin olmayan kıyafeti sana gelirdi. Senin olmayan kıyafetin bir kuzenine giderdi vesaire. O yüzden bir dönüşüm vardı. Birlikte tarzın değişiyorsa ki benim üniversite zamanında birazcık daha gotik diyebileceğimiz bir tarzım vardı. Daha çok sokak stiline uygundu ki çünkü erkekler arasında okuduğum bir bölüm. İşte postallarımı giyerdim, yırtık pantolonum, çoker'ım vesaire. Daha böyle bordo dudaklar, kahve, mor dudaklar vesaire o civardaydı. Ya bunu bu arada 2015-2019'dan bahsediyorum. O zamanlar skinny jeanler modaydı. Ama orada hala kullandığım kazaklarımı, çantalarımı kullanıyorum. Tarzımın değişmesindeki etkenlerden biri de yaş aslında. Girdiğin ortam. Yani çalışıyorsun ya da daha üniversite ortamında giremediğin, daha eğlenebileceğin ortamlara girdiğinde insanların şekline de bürünüyorsun. Ama ister istemez ben de direkt şekil bürünmesi olmadığı için kendi karakterimden bir şeyler her zaman katıyorum. Hayat enerjimi nasıl koruyorum? Bazen koruyamıyorum. Daha dengeli ve sağlıklı bir hayatım olduğu için dengesiz bir şeylerin olmamasından kaynaklı. En basiti düzenli ilişki, işinin olması, üniversitenin işte düzgün gitmesi, planlı gitmesi gibi şeyler. O yüzden bu gibi etkenler benim ruh halimi çok değiştirmediği için enerjim de kalıyor. Bazen. Yani her zaman kalmıyor. Enerjimi koruyamadığımda ben de evdeki işleri yapmam. Yorganın altına yatarım. Açarım sevdiğim bir diziyi izlerim. Cipsimi mi yiyorum, yerim. Dışarı çıkmayı eskiden çok severdim. Kendime bırakıyorum. Yani enerjimi toplayana kadar yapmak zorundasın. Çünkü hayatını idame ettirmek zorundasın. Influencerlığı bir meslek olarak çoğu kişi görmüyor ama bu bir meslek. Aslında şunu düşünebiliriz. Biz influencerlar etki oluşturuyorlar ama bazıları da aslında satış danışmanı mantığıyla diyebiliriz. Yani ürünü sana aldırmaya çalışıyor ve onun için güncel olarak piyasada ne varsa onu alıp sana göstermek durumunda kalıyor. Size kişisel bir danışmanlık sunmuş oluyor. Bak bu ürün böyle görünüyor. Bak bu ürünün şöyle bir özelliği var. Birçok işte bunun üzerine düşünüp de böyle bir kombin yapayım da kafamı yorayım gibi şeyler istemiyor. Yani öyle.
Düşüncem tamamen bu şekilde. Birçok kişinin sadece mesleği de bu olduğu için anlayışla karşılanabilir ama etkilenmiyorsan da yani takip etmenin de bir anlamı yok gibi. İkinci el giyinmeye ne zaman başladım? Doğduğumda başladım diyebiliriz. Çünkü <laughs> ya şöyle en basit siz de düşünün. O kuzeninizin olmayan bir şey size geliyordu. Ama böyle ilk alışverişe halamla birlikte 12-13 yaşlarında İzmir'de bir bit pazarına gittim. O zamanlar çok büyük bir bit pazarıydı. 50 kuruşa deri bir kordonlu saat, 1,5 liraya Tommy Hilfiger gözlük aldığımı hatırlıyorum. Hatta benimle hala kullanıyorum. İlk o zaman başladım ve hala devam ediyorum. Çok da sevdiğim bir kültür diyebiliriz. Hani neden başladım dersem de farklı yani, anladın mı? Kimsede olmayan şeyleri buluyorsun ve o sadece senin için özel oluyor. O ürünün bir yaşanmışlığı var ve senin ömrünü hala devam ettiriyorsun. Demir'le nasıl tanıştım? Demir'le aslında biz hiç flörtleşmedik. Yani doğru düzgün yazışmadık bile diyebilirim. Çünkü ortak bir arkadaşımız vardı. Onun farklı bir arkadaş grubundaydı. Ben de farklı bir arkadaş grubundaydım. Ama bir gün böyle ortak denk geldik. Ve sohbet etmeye başladık ama böyle flörtleşme olarak algılamayın. Arkadaş gibi konuşuyorduk ve böyle oyun falan oynuyorduk birlikte. İşte doğum günümden bir hafta sonrasında yakın arkadaşım işte Nur bu arada. <laughs> Onun da ismini geçirmiş olalım. İşte sen Ayşe'den hoşlanıyor musun gibi bir kendine görev edinmiş. Gitmiş sormuş. O da hani evet hoşlanıyorum ama uzun süredir hayatına işte onun kalbini kırmak istemiyorum ya da benden hoşlanmıyorsa bu arkadaşlık biter diye üzülürüm demiş. Bu arada bunu gelip arkadaşım anlattı. Uzun süredir ilişkim olmuyordu ki hayatımda çok sık birilerini alabilen biri değildim. Uzun süreli bir tanışma sürecim oluyordu sürekli. İlk defa birden böyle cesaret ettim ve hani hoşlandığımı fark ettim. Güzel zaman geçirdiğimi fark ettim. Birden başladı yani hiçbir flörtleşme olmadan birden ben kendim hani dedim ki olalım mı ya eski usulü <laughs> çıkalım mı? <laughs> O tarz bir şey oldu. O da kabul etti. Yani çıkma teklifimi ben etmiş gibi oldum. Evlenme teklifi de ondan abla. <laughs> İlk defa oldu benim için de böyle hiç tanımadığım, aslında bireysel hayatını tanımadım ama birebir de çok eğlendiğim ve karakterini sevdiğim biriydi. Bu şekilde başladı. 2 yıl olacak Mart'ta ve seviyorum abi. <laughs> Buradan da Demir'e selamlar olsun. Ya öyle güzel gidiyor. Mutluyum. Yanında kendimi kasmadığım, kendim gibi olduğum bir insanı buldum. Çok nadir bulunabilen bir şey. Bana asla karışmayan, bana saygı duyan, beni destekleyen, benim hep yanımda olan biri. Umarım ben de onun için öyleyimdir. Öpüyorum. <laughs> Kardeşimin gazıyla başladım diyebilirim. Yani ondan önce bir telefonum vardı ama 6S'ti, uzun yıllardır kullanıyordum. Artık bataryası şişmişti ve yüzüme patlayacaktı. Gittim bunu aldım. Aslında alım gücüm de vardı ama çok böyle gereklilik duymuyordum. Kardeşim dedi ki ya abla evden çalışıyorsun. Zamanı da var, başlasana. Ki öncesinde ben modellik yapmak da çok istiyordum ama küçük yerde yaşadığın için öyle ajans bulmak da çok kolay değildi. Ya başladım öyle aktarmaya çalıştım. 2023 Eylül'de başladım. Nisan'da da sizinle tanışmış oldum. Büyüdük. Ben tekrardan çok teşekkür ederim destekleriniz için. 20'li yaşlar bence güzel yaşlar ama ben hiçbir zaman yaşımın farkında olmadım. Çünkü küçükken de düşündüğüm şeyler hala aklıma gelir.
Yaşın çok bir önemi yoktu ya. Ne bileyim, 18 yaşımın da 18'im diyerek ilerletmedim. Şu an 27 yaşındayım. Şu an 27 gibi de hissetmiyorum. Ben benim. Yaşın çok bir önemi yok. Ama 20'li yaşlar şöyle yaşlar. Gençlikten yetişkinliğe atladığın yaşlar. Üniversite bittikten sonra birazcık evet geriliyorsun. Ne yapacağım, mesleğim nasıl olacak, hayatımı nasıl idame ettireceğim vesaire diyorsun ama gerçekten hani kendine sahip çıkarsan, istediklerini bilirsen bu yaşlar deneme yanılma yaşları 30'una kadar. O yüzden ne kadar yapabiliyorsanız deneyin. İstediğinizi bulmaya çalışın. Sizin adınıza çok güzel olsun. Ama asla ve asla kendinize o kadar çok yüklenmeyin. Olmuyorsa olmuyordur. Belki sizi bekleyen daha güzel bir şey vardır. 20'li yaşlar birazcık daha cesur olduğun yaşlar, gözü kara olduğun yaşlar bence. Sevdiğim tasarımcıdan bahsedeyim. Alessandro Michele adlı bir tasarımcıyı gerçekten hani takip etmeyi sevdiğim bir tasarımcı. Yani eski defilelerini. Birçok lüks markayla çalışmış bir tasarımcı. En sevdiğim markalardan biri Vivienne Westwood. Ama hiç ürünüm yok. Gerçekten cesur bir marka. Ünlülerden de modelleri takip etmeyi çok seviyorum ben. Modellerin sokak tarzlarını, mesela Irina Shayk'ın sokak tarzını, Bella Hadid'in o country görüntüsünü, Zendaya'nın <laughs> bu kırmızı halılarda sıra dışı giyinmesi. Yabancı influencerlar Eve Lily var. Maksimalist bir tarzı var. Onu gerçekten çok seviyorum. Keşke bende de öyle parçalar olsa. Wisdom K var. Bunun da bu editlerine bayılıyorum ve bu daha ucuz ve daha pahalı ürünleri kullanarak aynı havada kombinler üretmeyi çok seven biri. Benelus var, Berenice. Onun da yine böyle aşırı takı kullanması, ikinci el ürünleri sevmesinden kaynaklı takip etmeyi sevdiğim biri. Türk influencerlardan da Instagram'da takip ettiklerimden bahsedecek olursam Duru İnceler var. Çok birlikte takipleştiğim, sevdiğim bir insan. Çok fazla konuşma şansım olmadı ama gerçekten giyim tarzı kendine has, peri gibi bir kadın. Yine o da ikinci el ve vintage ürünleri seven biri. Sonrasında Zuhal var. Yine kendisi tasarımlar yapıyor. Takipçisi bence hak ettiğinden daha az. Son olarak Büşra'yı önerebilirim. Yine o da sokak stili efsane olan kadınlardan biri. Çok fazla konuştum. <laughs> Yani teşekkür ederim sorduğunuz sorular için. Çekmemi istediğiniz içerikler de varsa lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olmayı, <laughs> o klasik klasik cümleyi de söyleyelim. Abone olmayı, yorum atmayı, başka neydi kız? Paylaşmayı falan unutmayın. <laughs> Beni diğer platformlardan da takip edip destek olursanız sevinirim. Abla sus artık ya şu motorlar. <laughs> Bir destekler için teşekkür edemedim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Haftanız çok güzel geçsin. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.